Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 100 abone özel Minecraft videosu çekiyorum. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu tür videolar gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu köy yapmak için modlarda eklediğim modları bir sonraki videoda göstereceğim. Hazırsak lafı uzatmadan videoya geçelim. Oyunu beraber oynamak isteyen arkadaşlar açıklama kısmında bana ulaşabilirler. Evler ve restoranlar yaptım. Bir sonraki videoda köyü daha geliştirebilirim. Araba modu bulmak için çok uğraştım. Şimdi sizi köy gezdireceğim. Havadan uçarak daha mantıklı diye bir de köyü size havadan göstermek istiyorum. Sanki hayatımda hiç ev yapmamışım gibi pozları bitirdikten sonra köyü göstermek istiyorum. Evet, köyün manzarası bu şekilde. Hiç utanmaya gerek yok. Hiç görmemişim gibi bakıyorum. Burası köylü evi. Sanki ben yapmamışım mı gibi kurcalıyorum. Her şeyi kurcalayan eleman gibi oldum. Bu ampulden çıkmasını bekliyorum sanki. Eklediğim modlar çok ilginç. Hala kurcalamaya devam ediyordum. Çocukluğum kaldı be parkta. Oturma alanları ve çocuklar için bölümler ayardım. Oh, dünya varmış modundayım sanki. Kumdan kale ve oyuncaklar modlardan ekledim.
İstemeden de olsa bir şey yaptım. Altıma yaptım.
Her neyse oturma zamanı değil, gezmeye devam. Kuleyi yapmak zor oldu. Saat detayı ben ekledim. En üst kata çıkınca manzara böyle. Çatıya çıkmayı nasıl becerdi anlamış değilim. Bu sokakta köylülerin evi yolları kürekle yaptım. Sıra geldi kendi evime. Evim evim güzel evim. Işıklar, perdeler, her detayı kendim ekledim. Bu modları diğer videoda daha ayrıntılı şekilde göstereceğim. Perdeler. Bu bilgisayar açtığımda oyunda açılır sandım.
Evde babalarımızın olmazsa olmazı televizyonum.
Ev mükemmeldi. Sıra bankaya gidiyoruz. Burası bankanın girişi.
Sandalye koydum. Sanki çok işe yarayacak. Bankayı soymaya gelen bence ilk sandalyeyi çalar. Yazıcıyı bile çalar, o kadar nokta net derim. Kapıyı açmak için buton koydum. Bence hırsız bu bankayı soymaya gelmesin. Ben bile zor açıyorum. Sonunda girebildim. Perdeler, çalışma detayı, her şeyi ekledim. Bu bilgisayar evdeki iki farklı. Aynı avizeyi buraya ekledim. En güzel perdeler bu olmuş. Bu da bankanın kasası. İçeriği sandıklarla doldurdum. Her neyse çok kurcaladım burayı. Hırsız gelse hiç zahmet çekmeyecek. Hırsız banka soymaya değil, bu sandalyeyi yazıcı çalmaya bile gelir. Bu da oyunda eklediğim yeni araba modu. Arabaya sanki alıcıyım gibi bakıyorum. Şöyle etrafını göstereyim.
Sıra araca binmekte. Arabanın hız ayarı yok, bu uçmadığım kaldı. Biraz daha devam etsem tüm haritayı turlayacağım. Ehliyeti kasaptan aldım, yolculuk ahireti. Arabayı bırakıp hava durumunu düzelttikten sonra gezmeye devam. Köyün sokaklarını böyle dolaşıyorum. Buraya da restoran açtım. Bu hamburgeri yiyeyim de ziyan olmasın. En fazla zehirlenirim, sıkıntı yok.
Yok amına.
Ben köyümü bu şekilde yaptım, dahasını bir sonraki videoda eklerim. Köyün manzarası mükemmel. Buranın muhtarı ben olmalıyım.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Buraya kadar geldiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video ne olsun yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, görüşürüz.